Merhaba dostlar, bugün 83. dersi birlikte uygulayacağız. Bu derste Tanrı'nın bize verdiği işlev ve mutluluğun aynı kaynaktan geldiğini hatırlayacağız. Şimdi derin bir nefes alın ve rahatlayın. Gözlerinizi kapatın ya da açık tutun, rahat olduğunuz bir pozisyon alın. Bu süreci ruhsal bir yolculuk olarak görün. Şimdi birlikte başlayalım. Adım 1. İlk fikre odaklanma. 65. ders. Bugünkü ilk fikrimiz, benim tek işlevim Tanrı'nın bana verdiği işlevdir. Şimdi bu fikri içselleştirmek için yavaşça tekrar edelim. Lütfen benimle birlikte söyleyin. Benim tek işlevim Tanrı'nın bana verdiği işlevdir. Bu cümleyi yavaşça tekrar edin. Gözlerinizi kapatın. Zihninize gelen düşünceleri gözlemleyin. Eğer zihniniz dağılırsa tekrar başa dönün ve sessizce dinleyin. Videoyu duraklatın ve 3 dakika boyunca fikri sessizce tekrarlayın ve düşüncelerinizi gözlemleyin. Eğer dağılmalar olursa başa dönüp tekrar odaklanın. Adım 2. Zihni yönetme. Zihnimiz bazen dağılabilir, bu normaldir. Zihninizi dağıtan her türlü düşüncenin gerçekte bir gücü olmadığını fark edin. Egonun sunduğu bu düşünceler sadece bir illüzyondur. Gerçek gücünüz Tanrı'nın verdiği işlevdedir. Şimdi bunu kabul edin. Şimdi tekrar benimle birlikte söyleyin. Bu durumu nasıl algıladığım benim görevimi değiştirmez. Tanrı'nın bana verdiği görevden farklı bir anlam yükleyemem. Bu durumu Tanrı'nın bana vermediği bir görevi yerine getirmek için kullanmayacağım. Bunu birkaç kez tekrarlayın ve zihninizde bu düşünceyi netleştirin. Videoyu duraklatın ve bir dakika boyunca bu düşünceleri tekrarlayın. Adım 3. Mesajın alındığından emin olma. Mesajı doğru aldığınızı bilin. Tanrı'nın size verdiği işlev size ait ve onu kabul ettiğinizde şüpheler ortadan kalkacak. Şimdi bu mesajı içselleştirerek tekrar söyleyin. Bu mesaj bana ait ve onu almaya hazırım. Gözlerinizi kapatın ve bunu tekrar edin. Mesajı alacağınızdan emin olun. Videoyu duraklatın ve bir dakika boyunca bu cümleyi sessizce tekrarlayın. Adım 4. İkinci fikre odaklanma. 66. ders. Şimdi ikinci fikre odaklanalım. Mutluluğum ve işlevim birdir. Tanrı'nın bize verdiği işlevin ve mutluluğun tek bir kaynaktan geldiğini anlayacağız. Şimdi benimle birlikte tekrar edin. Mutluluğum ve işlevim birdir. Çünkü her ikisini de Tanrı verdi. Bu cümleyi yavaşça söyleyin ve her kelimenin anlamını hissedin. Gözlerinizi kapatın ve bu gerçeği kabul edin. Videoyu duraklatın ve 2 dakika boyunca bu cümleyi tekrarlayın ve hissetmeye çalışın. Adım 5. Derinlemesine düşünme ve içselleştirme.
Şimdi biraz daha derinleşelim. Tanrı'nın size verdiği işlev ile mutluluğunuzun aynı olduğunu fark etmenizi istiyorum. Tanrı bize sadece mutluluk verir ve bu mutluluk bizim görevimizdir. Gözlerinizi kapatın, derin bir nefes alın ve şu cümleyi içinizden tekrar edin. Tanrı bana sadece mutluluk verir. O bana görevimi vermiştir. Bu yüzden görevim mutluluk olmalıdır. Bu gerçeği kalbinizde hissedin. Videoyu duraklatın ve 3 dakika boyunca sessizce tekrarlayın ve bu düşünce üzerinde derinleşin. Adım 6. Zihin dağınıklıklarından kurtulma. Zihniniz dağılabilir, ancak önemli olan bunların sizi yolunuzdan alıkoymamasıdır. Şimdi zihninize gelen her türlü dikkat dağıtıcı düşünceyi serbest bırakın ve bu düşünceyi tekrarlayın. Bu düşünce mutluluğumu görevimden ayıramaz. Mutluluğumun ve görevimin tekliği bundan etkilenmeden durur. Her dikkat dağıtıcı düşünceyi fark edin ve bu cümleyle onlardan uzaklaşın. Videoyu duraklatın ve bir dakika boyunca bu cümleyi tekrarlayın ve dikkat dağıtıcı düşüncelerle baş edin. Adım 7. Sonuç ve kapanış. Bu çalışmanın sonunda Tanrı'nın bize verdiği işlevin ve mutluluğun aslında bir bütün olduğunu fark edeceğiz. Zihnimizi temizledik, odaklandık ve gerçek amacımızı hatırladık. Şimdi birlikte son bir cümleyle uygulamamızı bitirelim. Lütfen benimle birlikte tekrar edin. Mutluluğum ve işlevim birdir. Çünkü Tanrı bana sadece mutluluk verdi. Bu cümleyi söyleyin ve bunun gerçek olduğunu kabul edin. Videoyu duraklatın ve bir dakika boyunca bu cümleyi sessizce tekrarlayın. Bugünkü ritüel uygulamamızı tamamladık. Tanrı'nın bize verdiği işlevi ve mutluluğu kabul ettiğimizde iç huzura ve kurtuluşa adım atarız. Bu çalışmayı yaparak düşüncelerimizi disiplin altına alabiliriz. Unutmayın, gerçeğe ve işlevimize her zaman bağlı kalalım. Bir sonraki ritüelimizde tekrar görüşmek üzere. Sevgi ve huzur sizinle olsun.